Elementler aşkına ben Baran. Bu sizlerle birlikte SCP'lerle ilgili şey yapacağız. Bilgiler seyredeceğiz arkadaşlar. Ama arkadaşlar, aşağıdan like attın mı? Abone olup zil tuşuna bastın mı? Peki. Yorum atıp kalbini aldıysan videoya başlıyoruz. Evet. SCP 273 insan ankası diye geçiyor arkadaşlar. SCP animasyonları. Evet. Nereden seyrediyoruz? Dedektif White'dan seyrediyoruz. SCP animasyonları. Abone oldum. Zil tuşuna da bastım. Like'ımı da attım. Tamam arkadaşlar. Canlı yayınlarımızda arkadaşlar Nimo TV'de element yazarak girebilirsiniz arkadaşlar ve altta benim ID'm verildi. O alttaki açıklamadan bakabilirsiniz ve oradan bana Nimo TV'den ulaşabilirsiniz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Çok güzel videolar çekiyor diye biliyorum arkadaşlar ben bunu. Çünkü çoğu videosunu seyrettim. Bunu da seyrettim ama unuttum arkadaşlar. Bayağı unuttum.
Üç arkadaş ormanda yürüyüşe çıkmış. Dinlenip doğanın tadını çıkarmayı planlamışlar. Kızlardan biri
Bu arada bunlara böyle bakmayın arkadaşlar. Bu böyle animasyon değil. Sonradan bakacaksınız zaten.
olduğunu söyleyene kadar sorun yokmuş. Piknik yapmak için güzel bir yer aramaya başlamış. Aç kız diğerlerinin arkasına geçince öndekiler bağırmaya başlamış. Çiftin acısının kaynağı görünmüyordu ama ikisi de kesinlikle cehennemi yaşıyordu. Derilerinde kabarcıklar belirip ardından patladı. Kasları gözlerinin önünde parçalandı ve saçları kömürleşti. Bu sırada çevredeki sakinler ince bir alev sütunu gördü. 70 metreden fazla yükselmiş ve ardından orman alev almış. Şaşkın ve çıplak kadın küllerin arasında duruyordu. Vücudu tepeden tırnağa beyaz bir külle kaplıydı. Ayaklarının dibinde ölü bir geyik yatıyor, tam anlamıyla ısı yayıyordu. Tek bir dokunuşla ceset parçalandı. İçin için yanan kömür ve toz yığınına dönüştü. Kadının ölü arkadaşları ondan uzakta değildi. Vücutları 3. derece yanık belirtileri gösteriyordu. Kız kendisinin de öldüğünü unutmamıştı ama ölümüyle yeniden uyanışı arasında geçenleri hatırlayamıyordu. SCP-273 ilk kez bu durumda keşfedildi. Kız direnmedi ve gönüllü olarak vakıf çalışanlarıyla gitti. Kız takma adını bir özelliğinden aldı. İnsan ankası. Ben Dedektif Void ve bu videoda SCP-273 nesnesi araştırmamın sonuçlarını paylaşacağım. Bu
Evet.
Öklit sınıfına ait. Görünüşü Amerikan yerlisi nüfusu
Evet. Öfke nedir arkadaşlar? Şöyle diyeyim. Sarı işaretli olanlar ne yapacağı belli olmayanlar. Yani güvenli de olabilir ya da çok fazla zararlı da olabilir arkadaşlar. Yeşil olanlar, yeşil gözükenler arkadaşlar zararsız demektir. Ama yine de o kadar da güvenli değil. Ama yani fazla zararlı değil arkadaşlar. Kırmızı olanlar çok zararlı. Yaklaşması kesinlikle yasak. Ve asla ama asla güvenli olmadan onun yanına yaklaşamazsınız. Ve izin olmadan asla onların yanına yaklaşamazsınız arkadaşlar. Tamam.
Bir üyesinden farklı değil. DNA analizi de dahil tüm tıbbi testler ve araştırmalar onun sıradan bir insan olduğunu gösterdi. Ancak değil.
İnsansı bir SCP.
Herhangi bir fizyolojik eksikliği olmamasına rağmen SCP-273'ün yiyeceğe ihtiyacı yoktur. Yemek yiyebilir ancak bu vücudunun durumunu etkilemez. Bu arada hala yiyeceklerden hayati enerji alması gerekiyor. Ancak bu süreç alışılmadık şekilde gerçekleşiyor. Yaklaşık her 12 saatte bir şiddetli açlık olarak adlandırdığı bir duygu yaşar. Bu açlığı gidermek için nesnenin yiyeceğe ihtiyacı vardır. Ancak onu tipik şekilde yemek yerine onu yakar. Bunu yapmak için yiyeceklerden biraz uzakta olmalıdır. Yiyecek tutuşmuyor ancak bir avuç beyaz küle dönüşene kadar içten dışa oksitleniyor. Nesnenin incelenmesi sırasında en iyi çiğ etle doyduğu tespit edildi. Özellikle hala canlıysa ve daha iyisi insansa. Kız güçlerini kontrol edemiyor ancak tehlikelerinin tamamen farkında. Bu nedenle muhafaza edildiğinden beri tartışmasız şekilde vakfın tüm gerekliliklerini yerine getiriyor. Asla kaçmaya çalışmadı ve gönüllü olarak çalışanlarla işbirliği yapıyor. Bunun istisnası bilim insanlarının D sınıfı personelle SCP-273 üzerinde bir açlık tatmini deneyi yapma girişimidir. Nesne, canlıların yenilmesine olumsuz bakıyor ve mümkün olan her şekilde bundan kaçınmaya çalışıyor. Sinir krizi geçiriyor, köşeye çekilip işbirliği yapmayı reddediyor. İnsan ankası lakabını insanları yakma biçiminden veya yiyeceğinden almamıştır. Ölmesi durumunda kendini ateşe verir. Bu noktada büyük bir ateş sütunu belirir. Sütunun çapı 1 metreye ulaşır ve yüksekliği 70 metreyi geçebilir. Nesnenin fiziksel bedeni tamamen yandığında ateş sütunu kaybolur. Yerinde küçük bir beyaz kül yığını kalır ve üzerinde taç şeklinde bir ocaktaki gibi küçük mavi bir alev yanar.
Bayağı fena değil mi arkadaşlar? Ben de hissettim de bayağı kötüydü.
Bu alevin havaya ya da yakıta ihtiyacı
Abi ben gidebilir miyim?
Evet arkadaşlar, bu arada yanımda kardeşim de vardı. O da canı sıkıldı herhalde ya da korktu. Tabii ki de gidebilirsin.
Korktum ya yine.
<laughs> Evet. Tamam, biz videomuza devam edelim arkadaşlar. Evet. Devam.
yoktur ve asla söndürülemiyor. İlk yanmadan sonra bir insan vücudu oluşur. Anormal bir güç onu oluşturmak için yakındaki herhangi bir malzemeyi kullanır. Bu metal ve hava da dahil herhangi bir madde olabiliyor. Ancak ilk
Yani arkadaşlar etrafında ne varsa yutuyor ve insan bedeni oluşuyor. O insan bedeni ise kız tekrardan canlanıyor. Yani kız ölümsüz. Ama ölümsüz şöyle ölümsüz arkadaşlar. Kız yandığında kocaman bir hortum oluşuyor. O hortum bayağı büyüyor, 70 metre. Ondan sonra kız öldü mü o hortum bitiyor ve beyaz küller oluşuyor. Bildiğimiz siyah kül ama beyaz küle dönüşüyor. Etrafında mavi ateşler yanıyor. Yani bizim ocakta yandığı gibi.
Ocaklarda yandığı gibi ateş yanıyor. Ve etrafında ne varsa içine çekiyor. Bu ağaç olur. Ondan sonra demir bir şeyler olur. Anladın mı yani? Ne varsa çeker içine. Onun enerjisini kullanır. Ve insan bedeni oluşur.
Bileşikler dönüştürülüyor. Ortaya çıkan vücut ölen kızın klonudur. Tamamen işlevseldir ve bir yaralanma ya da rahatsızlığı yoktur. Bu işlem tamamlandıktan sonra kadın uyanır. Ölümünden önce sahip olduğu aynı bilince ve hatıralara sahiptir. Tek istisna yanma ve tekrar uyanma arasındaki zaman aralığıdır. Nesne ayrıca uzun süreli hafızada kısmi eksikliklerden muzdariptir. SCP-273, 5 metreye 10 metre ölçülerinde iki bölüme ayrılmış bir yerde bulunur. Bunlardan biri izlenmez, böylece biraz mahremiyete sahip olabiliyor. İkinci oda yiyecek tüketimi ve deneyler için tasarlanmıştır ve günün her saati izlenmektedir. Bölgeler en az 1 santim kalınlığında ısıl işlem görmüş camla ayrılır ve aralarında da yalıtımlı boşluk bulunur. Odadaki ana yapılar ve malzemeler iletken değildir ve yanmazlar. Buna uyku tulumu, mütevazı mobilyalar ve nesnenin bazı kıyafetleri dahil değildir. Nesnenin bir dizi koşulla bu minimum şeylere sahip olmasına izin verilir. Tüm eşyalar odasının yaşam alanına yerleştirilmeli ve yemekler izlenen odada yenilmelidir. İnsan ankası ağırlıklı olarak aleve dayanıklı malzemelerden yapılmış giysiler alır. Ancak bunlar rahatsız edici ve hacimlidir. İşbirliğinin ödülü olarak normal şeyler giymesine izin verilir. Ancak bunlar ucuz kumaşlardan yapılmış basit giysilerdir. Kızılötesi ve termal sensörler nesnenin muhafaza odasının her iki alanına da kurulmuştur. 50 derecenin üzerindeki sıcaklıklar tehlikeli kabul edilir. Sıcaklık bu eşiği aşarsa protokol odanın yakınındaki tüm çalışanların tahliye edilmesini gerektirir. Anka kadın her 12 saatte bir yaklaşık 2,5 kilo çiğ et alır. Bazen nesnenin isteği üzerine başka yiyecekler de verilebilir. Son 12 saat içinde beslenmediyse SCP-273 ile aynı odada bulunmak yasaktır. Beslenme ve öldükten sonra yanma süreçleri dışında nesne sıradan bir kızdan farklı değildir. Bu nedenle bazı vakıf çalışanları insansı bir SCP nesnesiyle uğraştıklarını unutuyor. Bunun kanıtı 273-0-2 olayı olaylarında yatmaktadır. Bundan sonra odasına açken girilmesine karşı bir kural getirilmiştir ve ona alkol verilmemelidir. Olay sırasında ajanlardan biri nesneye bir şişe rom verdi. Daha sonra SCP-273 görüşme için iki çalışan tarafından ziyaret edildi. Varlık saldırgan davrandı ve ajanların hemen odadan çıkmasını istedi. Reddedilince bağırmaya başladı ve onları dışarı attı. Çalışanlar nesnenin taleplerini karşıladı ve kapı arkalarından kapandıktan sadece bir saniye sonra oda alevlerle doldu. Olay raporu kısmen gizli. Ancak olaya adı geçen rom şişesinin karıştığı biliniyor. Sanırım patladı ve benzeri görülmemiş bir yanmanın merkezi oldu.
Oo, bayağı fena arkadaşlar.
Odadaki sıcaklık santigrat cinsinden 3 haneye ulaşmış gibi görünüyor. Yangın muhafaza odasını neredeyse yok etti ve ayrıca çalışanlardan birini öldürdü. İkinci çalışan ağır yaralandı ancak hayatta kaldı. Olay nesnenin son beslenmesinden 12 saat 37 dakika sonra meydana geldi. İnsan ankasının vücudu tutuştuktan sonra kalan küller, hava erişimi olmayan ateşe dayanıklı malzemeden yapılmış hava geçirmez bir kasaya yerleştirildi. Vücudun yeniden yaratılma süreci başladığında anormal bir güç metali emmeye başladı. Bu işlem normalde organik maddenin dönüştürülmesinden daha uzun sürdü. Ancak sonunda kasa şiddetli korozyondan parçalandı ve nesnenin muhafazası bir kez daha ihlal edildi. Uyandıktan hemen sonra tüketmesi için odaya 3 kilo çiğ et bırakıldı. Kız muhafaza odasına geri götürülmek istedi. Bu noktada oda yenilenmişti. Bu nedenle varlığın isteği kabul edildi. Vakıf çalışanının ölümü nesneyi ciddi şekilde travmaya sokmuş görünüyor. Olaydan sonra açlığını gidermek dışında yaşam alanından çıkmayı bıraktı. İçine kapandı ve artık bilim insanlarıyla konuşmuyor veya temas kurmuyor. Çoğu zaman hareketsiz şekilde duvara yaslanıyor ya da uyuyor. İnsan ankası vakfa gelişinden 2 gün sonra görüşme yapmıştı. İnsanlardan uzak, güvenli bir yerde olduğu için rahatladığını ifade etmiş ve birkaç önemli ayrıntı paylaşmıştı. Ona göre anormal güçlerinin ilk tezahürünü oldukça iyi hatırlıyordu. Nesnenin olay anındaki tam yaşı gizlidir. Ancak 30 ila 39 yaşları arasındaydı. Bir alev çemberinde çıplak ve külle kaplı uyanmıştı. Tıpkı keşfedildiği sırada olduğu gibi. SCP-273 bulunan çiftin ölümlerinin sorumluluğunu üstlendi. Onun eski arkadaşlarıydılar. Ancak kızın konuşmada söylediği en önemli şey bir noktada korkunç bir hata yaptığıydı. Yaptığı yanlışın sonucunda şimdi olduğu gibi bir iblis haline geldiğini öne sürdü. Büyük olasılıkla SCP-273 gerçekten sıradan bir kızdı. Ancak anormal güçlerin etkisine yenik düşmüştü. Ama bunu kasten yapmış ve şimdi kararını büyük bir hata olarak nitelendiriyor olabilir. Örneğin belki bir iblise dönüşmesine neden olan gizli bir ritüele katılmayı kabul etmiştir. Peki sence yanan kız ne yapmış olabilir? Dönüşümü sınır
Evet arkadaşlar, siz de yorumlara yazabilirsiniz. Yanan kız acaba ne yapmış olabilir arkadaşlar? Bu arada gördüğünüz bunların hepsini seyredebiliriz arkadaşlar. Ben bunları kaydettim arkadaşlar. Yani hepsini teker teker seyredeceğiz arkadaşlar. Diğer videolarda tabii ki de arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar.